Arkadaşlar herkese iyi günler. Malum Toyota fiyatları zamlandı ve fiyatlar değişti. Dolayısıyla da ÖTV muafiyetli olarak da bazı paketler satış dışı kaldı arkadaşlar. Evet, hemen ilk önce fiyatlara dönecek olursak listemizde B segmentinden Yaris ve C segmentinden de Toyota Corolla var arkadaşlar. Her ne kadar çoğu bayide bulunmasa bile 1.0 Vision paket 363.600 TL'ye satılırken
ÖTV muafiyetli satış fiyatı ise 213.882 TL. Bunun üzerine arkadaşlar bayilerin 20.000, 30.000 artık bayiden bayiye değişiyor. Karlarını koyacak olursanız fiyatlar farklılık gösterecektir tabii ki. Bir bayinin verdiği fiyatı diğer bayi vermiyor. İnanın ki bayilerin verdiği fiyatlar birbirini tutmuyor. Mesela Yaris'in 1.5 Dream Multidrive S 457.157 TL. Normalde bu paketi ÖTV muafiyetli olarak alamıyorsunuz. Ancak
bayi kar marjını düşürdüğünde
alabiliyorsunuz. Eğer alabilecek olursanız 265.000 TL'ye alabiliyorsunuz. Peki bu paketi eğer 450.000 sınırı olmasaydı kaç paraya alacaktınız? Tam 253.972 TL. Az önceki söylemiş olduğum 265.000 arkadaşlar bayinin verdiği fiyat. Yani benim fiyat sorduğum bayi 12.000 lira bir kar koymuş.
1.5 Flame Multidrive S arkadaşlar 493.150 TL liste fiyatı. Bir otomobilin, hele hele B segmenti bir otomobilin 500.000 bandında satılması açıkçası son derece düşündürücü. Flame X-Pack Multidrive S 512.950 TL'ye satış fiyatı var arkadaşlar. Evet, Toyota Corolla'ya gelecek olursak her ne kadar birçok bayide Vision paket bulunmasa da fiyatı 432.000 lira arkadaşlar ve artık %80 ÖTV diliminde olduğu için 240.000 liraya ÖTV muafiyetli satış fiyatı var ve 255 ile 265 bin arası bayilerin ortalama satış fiyatı. Evet, bir bayiden aldığım fiyat ÖTV muafiyetli 265.000 TL arkadaşlar. Normalde ÖTV muafiyetli satış fiyatı 250.000 TL. Burada bayinin 15.000 TL kar koyduğunu görüyoruz. Evet, Dream paket artık kara listede, maalesef ÖTV muafiyetli olarak satın alınamıyor. 478.000 TL'ye satış fiyatı var.
Yine Dream paketin otomatik olanı 497.600 TL. Flame Multidrive S ise 529.250 TL. Flame X-Pack 558.700 TL ve Passion X-Pack Multidrive S 604.550 TL. Umarım ÖTV muafiyet yukarılara tırmanır ve bütün özürlü ve özürlü yakınları istediği otomobili alabilir ümidiyle videomu sonlandırırken kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.